Herkese merhaba. GelecekBT kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size dış ortamda sağlam, güvenli ve profesyonel bağlantılar için IP68 vidalı kutu ve konnektör serimizi tanıtacağım. Suya ve toza dayanıklı IP68 koruma seviyesiyle yağmur, nem, çamur gibi ortamlarda, endüstriyel şartlarda bağlantınız hep sağlam ve güvende kalır. Vidalı yapısıyla kablolar sabitlenir, temassızlık ya da gevşeme yaşanmaz. 5 pin, 3 pin veya 2 pin seçenekleriyle ürün gamımızda mevcuttur. Gerek düz bir bağlantı, gerekse T şeklinde bir bağlantı için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Montaj işlemi de çok kolay. Kabloyu tak, vidala ve kapağını kapat. İşte bu kadar. Güneş enerji sistemleri, güvenlik kameraları, aydınlatma hatları, otomasyon uygulamaları gibi alanlarda güvenle kullanılabilir. IP68 kutu ve konnektör serisi ile ilgili daha fazla bilgi için www.gelecekbt.com adresimizi ziyaret edebilir, iletişim bilgilerimiz üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. GelecekBT ile ağınızı geleceğe hazırlayın.